Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar benim çalınan bir hesabım var. Şimdi onda linkini yorum kapalıysa açıksa koyacağım veya açıklamaya. O hesabım çalındı. Onu çalanın ama zaten on yedi abone olmuşum. Neyse bugün T Ş B oynuyoruz. Amına! Puh, kara köpek seni. Puh. Hay.
Kanka short at. Uzun videolar.
Woohoo! yüz otuz kilimin olduğuna bakmayın. Benim çok fazla hesabım var. Onların hepsinin birleşiminde bin kilim falan var. Catnap öylesine versus atmış. Hay anneanneni. Arkadaşlar biraz sinirli olabilirim. Ee. On bak tastuma kili. Ee. Şimdi bottan ulti kasalım. O kadar noobsun ki ne diyor lan o botçuk lalesi?
<laughs> Oğlum short atsana.
Ultim dolsun.
Salak mısın? Ne?
Arkadaşlar bir tane embesil embesil konuşuyor Discord'da.
Uzun videolarla gelişemezsin. Günlük kafanı.
Onun sesini duyuyorsanız çete çete demişim onu. Yorumlara artı bir yazabilirsiniz. İ, İ, İ. Tövbe. Arkada video izliyorlar. Sesi geliyorsa benden saymayın arkadaşlar. Baba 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 ismini Sukuna fan yapmış. Senin anneni o zaman ultimi atıyorum bir şey çocuğu. <laughs> Gerçekten o zaman. Aa bak o da ulti bastı. Ay şansımız için. Pardon. Amına ki. Eh eh eh. Oğlum gerçek Sukuna fanlar böyle oynamıyor lan. Gundikçi lan. Ez çerez mayonez perez. Mele. Otobloku kısaltan bir tane velet. Oo, severiz. Eh. Ta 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 ta. Aha bizim günlükçi ata geldi. Gelme git.
Çalma o sözü gundikçi papam.
Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tehlikenin içinden geldin. En tehlikeli sensin. Tamam tamam. Tamam abi bir şey demiyorum.
Kanka ben varken, ben varken sırtın yere gelmez.
Abi götünün kendini yalayan.
Ve Ediz. Kanka. Kanka ben de Ediz varken sırtın yere gelmez, merak etme. What? Yeah.
Ben ne yapıyorum bundaki? Oğlum internetim dondu. Aha.
Şa. Allah.
Arkadaşlar bu Ata Ata adlı kardeşin kanalını şöyle ekrana koyuyorum. Link. Gidebilirsiniz onun kanalında bir araştırın. D S şey kendi D S çakma şey kendi animasyonlarını yapıyor. Kesinlikle D S'den diyorum. Ee, ben de animasyon yapacağım demedi. Bu videoda inşallah Ata götür.
<laughs> Evet.
Oğlum bak sen inat mısın lan oyun? Bak bu Sukuna Han isimli kişi şimdi var ya. Baba baba baba. Baba baba.
Oğlum lan kaçma yeteneğimi kaybettim. Oh no. Şimdi kimseyi yenemeyeceğim. Oyunda bütün proluğum gitti.
Sen pro muydun oyunda?
Dur. Beraber dövelim. Beraber dövelim. Ben sana atayım, sen bana at.
Ananı Sukuna Fan isimli kişinin amına ki. Ata git. Ata git. Bu üç v bir an olarak anlayacak. Ata siktir git. Pardon arkadaşlar. Anneniz. Biraz küfürbazım arkadaşlar.
Bana ne, ağlama. Ağlama.
Küfürbaz Haydo'nun şeyimdir. Çakma yan sanayisi.
Ya sen aynısı. Çakmayın demiyordu. Ulan ta kendisi lan. Ne çakması ne yan sanayisi, ta kendisi.
Arkadaşlar yalnız kanala abone olursanız sevinirim ya. Yani bir o tuşa basın bak. Duruyorum. Basın, basın hemen basın.
Oo, beş bir. Arttıran yok mu?
Basın. Basın. Bir de like basın.
Arttıran yok mu? bir ve bir atıyorsun. Sen neyin yalanını atıyorsun lan gundikçi papa?
Teşekkürler arkadaşlar.
beş ve bir ne? Salla. Kanka o zaman biz iki kişi gelelim. Bu on ve on anlasın yani. Mala bak ya. Kardeşim Sukuna fanları böyle pohtan oynamaz yalnız, haberin olsun. Neyse verdim. Oh yeah, Ez diyor bir de. Kendisi ölüyor bir de ez diyor. Geri zekalı galiba. Arkadaşım birazcık teknik problemleri var.
Benim de internetimin problemleri var. Aklıma şey videosu geliyor. Türkçe senin senin kablolarını sikeyim. Türkçe senin. Neyse arkadaşlar, video altı dakika olmuş. İlk videomuz bu kadar sürsün. Hadi gel Ata gel, kapanışı yapacağız. Gel. Gel kapanışı yapacağız.
Hı?
Gel. Gel. La gel.
Arkadaşlar video
Ananı.
Pardon.
Gel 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 gel.
Bekledim.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Selam.
Hepinize bay bay. Görüşürüz.